Son dönemde yükselen kredi faizleri emlak sektörünü vurdu. Kira artışlarına gelen kısıtlama, kur fiyatları ve faiz oranları gibi durumlar Türkiye'de konut alımını ve satışını zorlaştırdı. Her geçen gün konut yapımında ciddi artış görülen Sakarya'da satışta yaşanan düşüşün önüne geçilemiyor. Emlak payı, kur fiyatlarında yaşanan dengesizlikler ve inşaat malzemelerinin pahalılığı gibi durumlar Sakarya genelinde konut satış sayısının %51,5 azalmasına neden oldu. Gayrimenkul danışmanı Samet Hızalan sektörü değerlendirdi. Hızalan, vatandaşların ev alacak parasının olmadığını ifade etti.
Şu an emlakta yaprak kıpırdamıyor sözünün tam olarak yaşandığı süreçteyiz. Fiyatlar geri geliyor. Durgun vaziyette şu anki söylediğimiz rakamlarda. Bu da bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi de fiyatlar, rakamlar gerçekçi değil. Bizim vatandaşımızın şu an bu fiyatlardan ev alacak parası yok. Yabancıların da zaten artık Avrupa'dan daha iyiye, daha ucuza evler aldığını görüyoruz. Bu faiz ortamında zaten bu mümkündür. Faizler bu şekilde devam ettiği sürece geri gelecektir diye düşünüyorum. Şu an kredili satış haricinde Sakarya'da geçtiğimiz ay Eylül ayında açıklandı. 111 tane kredili satış var. Yani bu rakam oldukça az. Türkiye genelinde de 8.000 civarında. Bu da ortalamanın, yani genel satışın %8'i civarında. Buna şöyle bakabiliriz. 2013 ve 2018 yılları arasında bu oran, kredili satış oranı %35 civarındaydı. Yani bizim normalimiz buydu. Ama 2019'dan sonra pandemi, işte 0.69 kredi kampanyası vesaire yaşanan karışıklıklarda da %20 civarındaydı. Yani bizim normalimiz %20 ve %30 civarında diyebilirim. Ama şu dönemde baktığımız zaman da eğer bu faizlerde devam edilirse bu oran daha da azalacaktır diye düşünüyorum.
Eski şaşalı dönemlerin geride kaldığını ifade eden Hızalan, kiralıklarda eski fiyatların aranmamasını söyledi.
Eski şaşalı dönemler geride kaldı. Yani bir yerde bu rakamlar duracaktı. Kiralarda artık eski fiyatları aramayın. Özellikle Sakarya, Serdivan nezdinde bahsedecek olursam bu gerilemenin birden fazla sebebi var aslında. Bizim KYK'nın şu an kapasitesi 16.600 civarında, yani mevcut öğrenci. Sakarya Üniversitesi'nin de 55.000 civarında öğrenci var. Buna özel yurtlar da dahil olunca yaklaşık bir 25.000 zaten yurtlarda yaşayan öğrencimiz var. Öğrencilerimiz de yaz sonunda dairelerinden çıkış yapmak istemiyorlar, yapmıyorlar haliyle daha yüksek fiyatlarla karşılaşacakları için.
Yani ev sahiplerinin artık fiyatları en azından yükseltmemelerini gerektiğini öğrenmeleri gerekiyor.
Nakit paranın sektörde çok güçlü olduğunu belirten Samet Hızalan, pazarlık paylarının oldukça yüksek olduğunu söyledi. Vatandaşların arayıp pazarlık yapmalarını tavsiye etti.
Şu an nakit bizim sektörümüzde çok güçlü. Pazarlık payları oldukça yüksek. Yani buradan ev alacaklara da seslenmek istiyorum. Yazılan rakamların ziyadesinde arayıp pazarlık yapsınlar. Bu süreçte nakiti olan, krediye ihtiyacı olmayan ev alacak kişilerin daha böyle güçlü olduğunu düşünüyorum.
Hızalan, kiralık dairede arz talep dengesi arasındaki makasın fazla olduğunu belirtti.
Arz talep dengesini aslında makas çok fazlaydı kiralık dairede arz talep dengesi ama buna biraz daha yaklaşıyoruz. Özellikle biliyorsunuz Büyükşehir'in bir konut kampanyası başladı. Bunun gibi emlak konutun olsun böyle projeler devam ettikçe bu makas daha da çok azalacaktır diye düşünüyorum. Ama bunun için biraz daha zamana ihtiyacımız var.